Yağmurun beşinci gününden herkese günaydın. Böyle yağmur çok romantik bir an gerçekten. Böyle dışarıyı izlemesi falan çok huzurlu, çok güzel ama, e, zorlukları da var. Daha önce böyle bir şey yaşamamıştık. Yaklaşık bir yedi sekiz gündür, e, hiç güneş görmedik ve ne oldu? E, enerjimiz tamamen bitti. Şu anda bugün bayağı, e, zor geçecek gibi. Sabah saatlerinde problem yok ama, e, ışık kullanması, e, su kullanması hidrofor da ona bağlı biliyorsunuz. Buzdolabı hepsi tamamen bugün kapandı. Ne yapacağız bilmiyoruz. Bakın kara kara düşünen bir elit fukara var.
Bulaşıkları nasıl yıkayacağız?
Elde yıkayacağız. Şöyle deniz kenarına gider yıkarsın, ne olacak?
<laughs> Of, elektriğimiz gitti.
Taşıma su tüpümüz var. Biraz su ısıtırız. Ondan sonra hop dökeriz, yıkarız.
Ben şeyi merak ediyorum ya. Buzlukta kıyma var. Kaç gündür acaba öyle? <laughs>
Benim de tek korkum sucuğum. Çok özenerek bir sucuk aldım.
Sucuk ne ya?
<laughs>
Bir kilo kıyma var kavrulmuş.
Hayır, ben öbürünü özenerek aldım. Aramızda bir duygusal bağ var yani o danayla.
Sucuğu ben şimdi yaparım sana. <laughs>
Tamam, anlaştık. O bozulmadan yersem gerisini bir şekilde tolere edebilirim.
Anlaştık.
Hadi bari güzel bir kahvaltı yapalım.
Bu havaya anca yakışır.
Evet.
Elektrik de yokken.
Ayağımı sıkıştırdım. O benim ayağım.
Hangi tavada yapayım?
Heh.
Tamam aşkım.
Elimize sağlık. Zor şartlarda. Güzel bir kahvaltı oldu bence, değil mi?
Tamamen. Şahane.
Ya bu şarta göre güzel bir kahvaltı.
Peki neden benim tabağım kağıt seninki?
Çok haklısın. <laughs> Unuttum ben kağıt tabak çıkarttığımı. Yukarıdan çıkarttım bunu. Kirlettim. Sonra fark ettim kağıt tabak. Unutkanlık.
Peki. Tamamen unutkanlık yani, hiç hakkında kötü düşünmeyeyim.
<laughs> Vallahi unutkanlık.
Art niyet yok.
İstersen değiştirebiliriz ama çok uzun sürer.
Yok yok.
Bende salatalık çok.
Şeytan diyor hadi yapalım da ama tamam istemiyorum mesela. Çok güzel görünüyor yalnız. Uzatayım bakayım, test ediyorum şu an. Uzuyorsa alacağım seni. Aha, alacağım seni, tamam. Evlenebiliriz güzel kardeşim.
Çok güzel ya.
Yarın da böyle kıymalı etli yemekler yap. Hepsi çöpe gidecek hepsi.
Sus be, bir kilo kavrulmuş kıyma var. Baharatı bile var içinde. Hazır her şeyi.
Bir kilo kıymayla ne yemeği yapabiliriz? Erol Taş gibi böyle kepçeyle yememiz lazım onu pişirip.
Ne bileyim. Ben zaten öyle çok kıymalı bir şey yapmam ki. Küçük küçük koyarım kıymayı yemeğe. Bana beş ay yetsin diye ben koydum onu oraya.
İlk defa böyle bir yağmur görüyorum.
Muğla'da ilk defa bu kadar bulut görüyorum. Hadi yağmuru geç.
Gel bakalım. Bugün belli ki içeride yaşayacağız tamamen. Hazır yağmur durmuşken.
Çok büyük yağmur geliyor.
Vur. Kocana vurur gibi vur. Şuraya benim ağzım gibi düşün. Oo, o kadar. <laughs> Büyük yağmur geliyor.
Görseniz bu adamın bir gram aklı yok dersiniz. Ama yanılırsınız.
Ya Mutlu dışarıdan e, <laughs> su alacaktı.
Alıyorum işte.
O kadar büyük yağmur başladı ki şu an yağmur suyunu almayı tercih ettik.
Ne yapalım? Çok güzel güneş var bu arada.
Yüzüne çok güzel vuruyor zaten. Tam gider ayak.
Herhalde bir dokuz gündür ilk defa bir güneş gördük. O da bu kadar yani bu.
O da bulutun arkasında aslında.
Evet. Bize bir hayrı yok ya. Sadece görüntü olarak tat.
Şimdi vanayı açacağım. Mutlu'ya depodan su gitsin diye.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geldi geldi. Şu anda elektriğimiz tamamen bitti dediğim gibi. E, hidroforumuz da çalışmadığı için manuel su çekiyoruz depoda. Suyumuz yok resmen. Bu kadar yeter herhalde ilk yıkamaya. Kapatabilirsin vanayı.
Tamamdır, kapatıyorum aşkım.
Nasıl dolandırıldım? Üç tane kaşık var diye başladığın yolculukta şunun altına saklamış hepsini.
Nasıl güzel bir kadının farkında mısın? Bak dışarıda hiç kirli bulaşık görmüyorsun. Bir anda bulaşıklar çıkıyor ortaya.
<laughs> Yazıklarım olsun ya.
Bak bu kadınlıktır işte.
<laughs> Sabah dedi ki kahvaltıyı ben hazırlayayım, bulaşıkları sen yıka hayatım dedi. Bana da, bana da mantıklı geldi. Ama böyle dolandırılacağımı bilmiyordum. Küçük Jet Fadıl'la birlikte yaşıyoruz işte, yapacak bir şey yok.
İşte evlendiğin kadına şöyle bir bakacaksın.
E-Devlet'ten sorgulayın arkadaşlar. Evlenmeden önce rica ediyorum.
E bir sorar mısın? Acaba her kadın böyle değil mi? Bir şekilde iş, hayır ya. İş satabiliyorsak her kadın satar ya kocasına o işi. Bir şekilde satar yani. Kadın dediğim budur.
İyi ki sıcak su torbalarımız var ha.
Mahvolmuştuk onlar olmasa. Seni büyük... <laughs> Kafandaki ne aşkım?
Işıksızlık da böyle.
Bölme olayı ya.
Şans işte, senin şansına.
Hmm.
Herhangi bir hile olmasın. Al. Sinekten başlayalım. Alıyorsun.
Oluyor mu?
Hı hı. Altı, on. Bu da on. Maça on.
E niye bunu ben buradan aldım, sen bunu attın?
Şimdi ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum. <laughs> Piştim. Ne bileyim böyle kolay olur dedim ama.
Bir şey söyleyeceğim, sen pişti oynayalım deyince ben herkes piştiyebilir diye düşünüyordum. Ben de ben biliyorum zannediyordum aslında.
Uno.
<laughs> Ne olması ya, kafamı yaktı.
Kuralları bildiğim tek oyun Uno. O yüzden Uno ile giderim ben. Hiç kusura bak. Tamam, ben atıyorum o zaman.
Ben atacağım, hayır ben atacağım.
Sen aldın ama. Abi bitti bitti.
Hayır.
Kusura bak.
Hayır.
Hemen pisleşme ya.
Hayır ben atacağım.
Kırmızı kurallar benden.
Hayır.
Kusura bakma. Hayır, ben atıyorum. Cık, bitti. Bunlar soğumadan yatalım. Koltuğun altına mı koydun sen onu?
Hmm. <laughs>
Arkadaşlar bu bol yağmurlu ve elektriksiz günde bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biz artık yatıyoruz izninizle.
Çünkü başka çaremiz yok. <laughs> Gerçekten yok. Artık bilmediğimiz oyunlara kadar oynadık. <laughs>
Sabah erkenden kalkacağız. Önce şu telefonlara falan şarj edebilmek için bir kafeye gideceğiz. Sonra da yakınlarda bir kamp alanı varmış. Ona uğrayacağız. Ee, karavanın elektriğini toparlamamız lazım. Çünkü dolap full dolu ve e, elektrik yok. Şu an çalıştıramıyoruz.
Evet.
Her şey bozulabilir. O yüzden yarın sabah bayağı işimiz var. Erken kalkacağız. Yatalım.
Uyuyalım.
Gelecek bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Biz uyurken siz bol bol beğenin.
Onları hiç söylemiyorum bile.
Ben söyleyeyim şimdi, ne olacak?
Tabii tabii ben şey yapmıyorum diye.
Unutan, unutan olabilir böyle pıt pıt.
Ayıp olur diye söylemedim. Tamam tamam.
Yok canım, ne ayıbı. İzleyip beğenmezlerse bize ayıp olur bence. <laughs>
Kapatıyorum. Görüşürüz.